Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar, Endonezya'ya biliyorsunuz bir aylık vize alıyorduk 500 bin rupi karşısında. Sonra o vizeyi uzatabiliyorduk bir ay daha. Yani toplamda 60 gün kalabiliyorduk. 500 bin, 500 bin, yani 1 juta 1 milyon rupi ödeyerek 2 ay kalabiliyorduk. Şimdi o vize kalktı. İki ülke arasındaki anlaşmalardan dolayı Endonezyalılar nasıl bizim ülkemize gelip vize almadan direkt geçiş yapıyorsa biz de şimdi Endonezya'ya giderken herhangi bir işlem yapmamıza gerek yok. Pasaportunuz olacak, dönüş biletiniz ya da Endonezya'dan herhangi bir ülkeye gidiş biletinizin olması gerekiyor. 30 gün boyunca kalıyorsunuz, vize almıyorsunuz, herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Fakat o vizeyi 30 gün dolduktan sonra artık uzatamıyorsunuz. Mecbur ülkeden çıkış yapmanız gerekiyor. Bir ekstra bir konu daha var. O da 30 günlük vizenizin süresi dolunca uzatamıyorsunuz arkadaşlar. Yani herhangi bir vizeye çeviremiyorsunuz. Yani normalde iyi gibi gözüken, aslında çok insanın sürekli beklediği, bu vize kalksın artık filan dediği olay gerçekleşti. Ama bana kalırsa daha kötü oldu. Daha bir dezavantajlı oldu. Çünkü bir ay süre dolduktan sonra işleriniz yetişmezse mecbur ülkeden çıkış yapacaksınız. Tekrardan giriş yapacaksınız. Sürekli bir uçak bileti ödeme ücretiniz olacak. Daha pahalıya gelecek ve uğraşacaksınız yani. Hayırlısı olsun diyelim. İnşallah iyi olur. Eğer ki Endonezya'ya evlilik için gidiyorsanız bir ay size yetmeyecekse, yani normalde yeter. Eğer gidip evlenip Türkiye'ye dönecekseniz normalde yeter o süre. Ama Endonezya'da yaşamayı düşünüyorsanız evlendikten sonra yetmeyebilir. Onun için belki başka vizeler araştırabilirsiniz. Ya da turistik vizeyle gittiğiniz zaman da yetişmezse zaten kitası aldıktan sonra, oturum aldıktan sonra mecbur çıkış yapacaksınız. Eğer ki birleştirici bir vize almadıysanız. Hayırlısı olsun diyelim. Bu arada şimdi arkadaşlar, yani biz geldik, birazcık böyle koşturmacayla geçiyor. Maalesef tatil zamanı. Şimdi geldi eşim, Kastamonu'ya gittik. Oradan tekrar geri geldik İstanbul'a şu an. Yani hem Kastamonu'da hem de şu an burada İstanbul'da videolar çekmek istiyoruz. Tam videolara başlıyoruz filan. Yani muhakkak gelenler oluyor, gidenler oluyor ya da bizi bir yere çağıranlar oluyor. O yüzden bir türlü video çekemedik. Hep böyle video çekiyoruz. Böyle kalıyor böyle. Bir iki dakikalık bir video çekiyoruz. Hemen kapatmak zorunda kalıyoruz. Bir türlü olmadı. Nasip olmadı. İnşallah bundan sonra çekmeye çalışırız. Hatta belki insanların merak ettiği, eşim mesela Türkiye'ye ilk defa geldi. Neler yapacak, neler beğendi, neleri beğenmedi ya da farklı geldi gibi sorular da sorup cevaplarını öğrenebiliriz.
Bu esnada bugün yine bir soru vardı yorumda. Böyle arada oluyor. Arkadaşlar, biz normalde Jakarta'da evlendik. Bundan bir yıl önce Jakarta'da evlendik. Ben Jakarta'da yaşıyorum. Eşimle birlikte Jakarta'da yaşıyorum. Sadece bu dönem için, yani bu yıl için ben Türkiye'ye geldim. Burada yapmam gereken işler var. Anne babamı Umre'ye göndereceğiz inşallah sene sonunda. Yani sadece bu yıl için buradayım. Eşim Endonezya'da, Jakarta'da. O sadece 10 günlük buraya tatile geldi. Yani beni görmeye, ailemle tanışmaya geldi. Haftaya dönecek Endonezya'ya, Jakarta'ya. Ben de sene sonunda inşallah Allah nasip ederse Endonezya'ya döneceğim ve Endonezya'da yaşamaya devam edeceğiz. En azından şu an için, tabii ki bilemeyiz ileriyi ama şu an için 2-3 yıllığına en az Endonezya'da kalacağız. Ondan sonrası Allah kerim. Belki Endonezya'da kalmaya devam ederiz. Belki Türkiye'ye döneriz. Şu an bilmiyorum. Bakacağız. Do you want to say something? I said about visa and about we living in Indonesia. But you coming here for holiday and you will back and end year I will back Jakarta. That's. Do you want to say something or we make video after?
Yeah, after.
After. Şu an uykulu zaten, uykusu geldi. Şimdi Endonezyalılar birçoğunuz bilir. Çok erken saatte.
Güzel.
Çok güzel. <laughs> Şimdi Endonezya'da normalde çok erken saatte kalkarlar. Yani sabah namazıyla, ezanıyla kalkarlar. Sonra hayata başlarlar. Okuluna, işine. Sonra da erken yorulurlar, erkenden uyurlar arkadaşlar. Şimdi eşim de buraya geldi. Erkenden yatıyor, erkenden uyanıyor. Çok erken uyanıyor. O yüzden de akşam saati olunca da birden uykusu geliyor. Şu anda uykulu yani kendisi. Daha sonra kendisiyle bir röportaj yapmaya çalışırım. Tabii burada en çok söylediği kelime şu oldu. Çok güzel. Yani çay çok güzel, yemek çok güzel, İstanbul çok güzel, Kastamonu çok güzel. Sürekli bir şey soruyorum. Nasıl diyorum? Çok güzel diyor. <laughs> Nasıl? Çok güzel.
Çok güzel.
Tabii çok güzel. <laughs>
<laughs> Çok güzel.
Çok güzel. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.